Türk futbolunun unutulmaz yıldızlarının kariyerlerinin en güzel anlarını ekranlarınıza taşıyan yirmi bir, bu kez golcülüğü kadar efendiliği ve çalışkanlığıyla da futbol severlerin gönlünde taht kurmuş bir büyük yıldızı Şenol Çorlu'yu ağırlıyor. bin dokuz yüz altmış bir Ankara doğumlu Şenol Çorlu gerek Fenerbahçe gerekse milli takım formasıyla oynadığı unutulmaz maçlar, elde ettiği başarılarla seksenli yıllara damgasını vuran isimlerden biriydi. sekiz sezon taşıdığı sarı lacivertli formayla ellinin üzerinde gole imza atan, kaptanlığa kadar yükselen Büyük Şenol, Fenerbahçe'nin efsane oyuncular arasında yerini aldı ancak yirmi bir yıldız futbolcunun Fenerbahçe'de attığı bir golle değil, Fenerbahçe'ye attığı bir golle başlıyor. otuz bir yıl kadar geriye gidiyoruz ve bin dokuz yüz seksen iki seksen üç sezonunda Sakaryaspor Fenerbahçe maçındayız.
Yine Sakaryaspor atakta. Orhan. Orhan'ın ortaladığı topu Şenol kafayla Fenerbahçe filelerine gönderince yeşil siyahlı takım dördüncü dakikada bir sıfır öne geçti Fenerbahçe karşısında.